Çıkıyorum artık bu videodan. Hiç hiç merak etmediğim bir konu hakkında merak edici bir cevap gibiydi. Gerçekten. İbrahim hoş geldin. Teşekkür ederim Altay için. Evet. Akmıyor oğlum video. Gerçekten iğrenç bir... <laughs> Hayır.
Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri?
Peki.
Hoş geldiniz.
Adam kumun içinden 300 dolar buldu chat. Bu kadar şanslı mısınız? Bak kesinlikle gerçek.
Daha önce hiç montunuzun cebinde para unutup bir sonraki
Wow. Oğlum ben kasti montumun cebine para saklıyorum biliyor musun? Bazen. Bazen ama böyle. Hep yapmıyorum. Çünkü alışırım diye. Bazen. Cidden çok az zamanlarda böyle 50 lira falan atıyorum cebine. Ama sonra o 50 lirayı 4 sene sonra buluyorum ve 50 lira bir boka yaramayan bir paraya dönüşmüş oluyor. Ya.
sene buldunuz mu? İnsan bayağı seviniyor. Ve siz bir de tesadüfen milyonlar bulan insanları düşünün.
Ya.
İşte bugün sizin için o şanslı insanları araştırdık.
Tesadüfen milyonlar mı?
Hazırsanız başlıyoruz. 7 numara koltuk. Amerika'nın Michigan eyaletinde yaşayan Howard Kirby salonu için ikinci el bir koltuk satın alır. Koltuğu eve getirdikten sonra
Ya böyle şeyler nasıl oluyor ya?
bir gariplik fark eder ve minderin fermuarını açıp kontrol etmeye karar verir.
Hepsi para dolu mu?
Ve işte o an koltuğun içerisinden tam 43 bin dolar nakit para çıkar. Fakir bir adam için güzel bir meblağ değil mi? Ancak adam bulduğu tüm parayı koltuğu satın aldığı yere geri teslim eder.
Evet. Zaten böyle davranmanız lazım chat. Bir gün 43 bin dolar çıkarsa koltuğunuzdan gidin aldığınız yere geri verin parayı.
Hem de oldukça yoksul olmasına rağmen. Peki siz aynı durumda
Peki bir şey diyeceğim. Bu mına kodumun koltuğunu satan herif içinde parasını nasıl unutmuş satabilir? Bu gerizekalı adamın da bence o koltuktan haberi yok. O koltuğu büyük ihtimalle gitti başka birisinden aldı. Şimdi boşu boşuna 43 bin liraları oldu.
olsanız ne yapardınız? 6 numara ATM.
ATM'den bir anda para çekebildiğini düşünsene.
Bu kez de Amerika'nın Albuquerque eyaletindeyiz. İzleyenler bilir. Burası Breaking Bad dizisinin çekildiği yer ve eyaletin suç oranı oldukça yüksek. Böyle bir yerde Jose adında bir genç bir ATM'nin önünde büyük bir çanta görür.
Diziden dolayı. Bu arada.
Merak edip içini açar ve tam 135 bin dolar nakit para bulur.
Bay beyaz.
Bu kadar bir meblağın yolun ortasında ne işi var diye merak ediyor insan. Cevabı ise basit. ATM'ye
Bu kadar para bulduktan sonra gerçekten ne yapabilirsin ki?
Hakikaten ne yapabilirsin yani?
Para koymaya gelen
Harcayamazsın, öyle bir şey yok. Oğlum o kadar parayı %100 insanın başına bela olur yani.
banka görevlisi çantayı yanlışlıkla burada unutur. İnanılmaz ama gerçek.
Banka görevlisi unutmuş.
Ve daha da ilginç olan,
Sosyal deneyimi 135 bin dolar.
parayı bulan 19 yaşındaki genç çantayı polise teslim eder.
Helal lan. Zaten büyük ihtimalle parayı teslim etmeyenler ve vermeyenler bu videoda yok. Yani onlar kimseye söylemedi büyük ihtimalle.
Hem de tek bir kuruşuna dokunmadan. Tekinsiz bir eyalette yaşayan birinden hiç beklenmeyecek bir hareket. Ne dersiniz? 5
Kedi bağırıyor, bir saniye. Ben duyuyorum.
numara poşet. Yollara çöp poşetlerini atanları görünce kızar mısınız? Cevabınız evetse güzel. Ama bundan sonra içinde gerçekten çöp olduğuna emin olun. Amerika'nın Virginia eyaletinde yaşayan Emily adlı kadın işten eve dönmektedir.
Ne işte?
Sokağında yolun ortasına atılmış içi dolu iki büyük çöp poşeti görür. Çöplerin ortalığa saçılmaması için poşetleri yolun kenarına taşımaya karar verir.
İçinden 1 milyon dolar.
Ancak o an fark eder ki poşetler ağzına kadar nakit parayla doludur.
Hakikaten 1 milyon dolar lan.
Tabii yetkililere haber verir ve çöp poşetlerinin içinden tam 1 milyon dolar çıkar. Bu kadar büyük bir miktar para büyük ihtimalle yasa dışı işler çeviren birilerine ait olmalı. Çünkü bence sıradan bir insanın bunu unutmasının imkanı yok.
Gerçekten böyle 1 milyon dolar bulsan, şimdi harcasan 1 milyon doları başın belaya girer mi? Bununla ilgili bir yasa var mı? Ben onu merak ediyorum hani. Sokakta belli bir meblağ para bulursanız hani ne yani? Senin olmuyor sonuçta o para. Ya büyük ihtimalle girer, yapman gereken şey. Ama yani niye girsin ki sonuçta? Bir anda harcarsan büyük ihtimalle başına çökerler, evet. Çalıntı paraysa da girer büyük ihtimalle. Şey derler yani, kardeş çalıntı olup olmadığını tahmin etmen lazım falan derler. Şu manyak camdan atlamadan
4 numara Altın Gemisi. Şimdi biraz eskiye gidelim. 1800'lü yılların sonunda Amerika'da
ben çok çişim geldi, tuvalete gidip hemen geliyorum, tamam mı? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Lan.
ilk ekonomik kriz yaşanıyordu. Bu krizin atlatılması için New York'a doğru altın yüklü bir gemi yola çıkmıştı.
Lan. Hayalet oldum lan.
Ancak fırtınaya yakalanıp battı.
Hemen geliyorum.
Ve o zamanlarda yeterli teknoloji olmadığı için 14.000 kilogram altın okyanusun dibini boyladı. Evet, 14.000 kilogram altın. İnanılmaz bir hazine değil mi? İşte bu altınlar senelerce akıntı sayesinde Amerika'nın batı sahillerinde parça parça bulundu ve yıllar sonra gemiden geriye kalan son 36 kilogram altın da yetkililer tarafından batık gemiden çıkarıldı.
Ancak deniz tabanına saçılan altınların halen batı sahiline vurduğu söyleniyor. Eğer oralarda yaşıyorsanız bir gidip bakmanızda fayda var. 3 numara Escobar. İsmi bile paranın miktarını tahmin etmeye yetiyor sanırım. Kolombiyalı uyuşturucu baronu yaşadığı dönemde dünyanın en zengin 7. kişisiydi. Öldükten yıllar sonra bile sakladığı paralar bugün bile bulunmaya devam ediyor. İşte bu meblağın en büyüklerinden biri Escobar'ın kaldığı eski bir evde bulundu. Escobar'ın yeğeni bir duvarın içine gizlenmiş tam 18 milyon dolar buldu. Düşünsenize, yeni evinizin duvarından böyle bir şey buluyorsunuz ve bir anda milyardersiniz. Escobar kazandığı paraları ülkenin her yerine saklıyordu. Bu yüzden Kolombiya'da sıradan köhne bir evde bile milyonlar bulmanız mümkün. 2 numara Bavul. Bu sefer sırada unutulan değil ama bulanları hayrete düşüren bir miktar var. Brezilyalı eski bakanlardan biri olan Gedel'in evine bir ihbar sonrası baskın düzenlendi. Polisler ilk önce evde yasa dışı hiçbir şey bulamadılar. Ancak bir süre sonra fark ettiler ki evdeki valizlerin içi parayla dolu. Hem de bir değil, iki değil, karton kutular, çantalar. Neredeyse Ali Baba'nın bulduğu 40 haramilerin hazinesi gibi. Toplamda 16 milyon dolardan fazla para bulundu. Gedel'in bu parayı nereden ve nasıl elde ettiği henüz bilinmiyor ve yargı süreci devam ediyor. Ama ben evde böyle bir miktar para varken o adamın nasıl uyuduğunu merak ediyorum. Ya siz? 1 numara Depo. Eşyaların saklanması için kiralanan depoları bilirsiniz. Ülkemizde de var. Ancak bu Amerika'da oldukça popüler ve orada şöyle bir durum var. Kiralanan deponun parası verilmez veya uzun süre sahibi gelmezse bu depolar açık arttırma ile satılıyor.
Ne oldu lan? Çöp poşetinden kaç para kazanmış?
İşte böyle bir açık arttırmada Amerikalı bir adam 500 dolar vererek bir depo satın alır. İçerisinden çıkan şeyleri satarak biraz kâr etmek ister.
Para mı okul?
Ve bilin bakalım
Oğlum böyle şeyler bence gerçekten yapımcı trollü. Gerçek hayat yapımcı trolü böyle. Simülasyondayken uzaylılar bizi izliyor, diyor ki salak 50 dolara aldı bu depoyu. Şunun içine bir 5 milyon dolar koysana.
ne bulur? İçi para dolu bir kasa. Uzun uğraşlar sonucu açılan kasanın içinden tam 7,5 milyon dolar para.
Ne? Ne?
Uzun uğraşlar sonucu
Ayakkabıdan 128 bin dolar mı bulmuş?
açılan kasanın içinden tam 7,5 milyon dolar para çıkar.
Fuck. Oğlum.
Bu belli ki yasa dışı yollardan elde edilmiş bir miktar. Çünkü kimse böyle
Ama bu teknik olarak yani o adamın nereden bilecek ya? Yasa dışı bu çünkü çok para. Hani belki oraya ne bileyim bir tane milyonerin teki aldı koydu birine ver. Bir şey oldu yani, nereden biliyorlar?
bir miktarı deposunda bırakıp unutmaz, değil mi? Böyle şeyler bulmak için işiniz biraz şansa bakıyor.
Kendimi kandırıyorum değil mi?
Ama doğru yerdeyseniz bir anda hayal edemeyeceğiniz
Gerçekten çok ilginç. Umarım yarın otobüste giderken bir ayakkabı kutusu bulurum ve içinde de 4 milyon dolar çıkar. Sonra ben de onu polislere geri veririm. Çünkü iyi bir vatandaş olmak bu demektir.
Mace bebek.
Ne diyorsun lan? Just Eat Rosie Face.